Hocalara geldiniz, hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. AYT fiziğe devam ediyoruz. Şimdi potansiyel ve kinetik enerjiyi öğrenmiştik. Bunları koruyacağız sanırım.
Evet. Şimdi mekanik enerji dediğimiz şey zaten o ikisinin toplamı hocam.
Neler var? Hı hı.
Potansiyel kinetiğin toplamı. Bunu öğreneceğiz. Mekanik enerjinin korunumu nasıl oluyor? Bunu öğreneceğiz. Son olarak da iş enerji arasındaki ilişkiye bakıp videomuzu bitireceğiz. Hatta konumuzu bitireceğiz komple. Evet. Şimdi mekanik enerji ve mekanik enerjinin korunumu dedik hocam. Bir cisim ya da sistemin kinetik ve potansiyel enerjileri toplamı olarak ifade ettiğimiz şey mekanik enerjidir hocam.
Hı hı.
Herhangi bir dış etki yoksa, yani sürtünme, çekme, itme gibi bir etki olmadığı sürece korunur diyeceğiz cismin mekanik enerjisi.
Hı hı.
Yani kinetik ve potansiyel enerjileri toplamı. Şimdi burada şu ifadeden sonrasını hocam ayrı olarak düşünelim. Evrendeki toplam enerji miktarı sabittir. Yani mesela bir araba fren yapıyor. İşte kinetik enerjisini kaybediyor. Şimdi arabanın enerjisi azaldı gibi geliyor.
Hı hı.
Ama orada ne var hocam? Sürtünme var. Ama yere değiyor, sürtünme, evet ısınıyordu demiştik hani sürtünme kuvvetinin yaptığı iş.
Yere değiyor, ısınma oluyor. Hı hı.
İşte orada arabanın kaybettiği enerji ısı enerjisine dönüşüyor. Yani orada şey gene yok. Yani arabanın enerjisi azalıyor dış bir etki olduğu için ama evrendeki toplam enerji gene sabit kalmış diyoruz. Dolayısıyla bakın burada da ifademiz var. Enerjiler birbirine dönüşse bile toplam enerji miktarı değişmez ifadesi işte buradaki örneği ifade ediyor ve buna enerjinin korunumu diyoruz sevgili hocam. İşte burada şimdi bazı örneklerde koruyacağız. İlk hızı sıfır olan bir cismim var. Serbest bırakılan bir cisim de diyebiliriz buna.
Hı hı.
Şimdi burada hızı yoktu. Kinetik enerjisi var, potansiyel enerjisi vardı.
Hı hı.
Şimdi serbest bıraktığımda bu cismi ne olacak hocam? Yere çarpacak.
Kinetiğe dönüşecek.
Dolayısıyla E önce eşittir E sonra olmalı.
Hı hı.
Dolayısıyla MGH eşittir 1 bölü 2 mv kare yazabiliriz. Bu örnek üzerinden bir şey anlatayım mı hocam?
Tabii ki.
Şimdi cismin potansiyel enerjisi var. Kinetik enerjisi var. İkisinin toplamına mekanik enerji dedik.
Hı hı.
Şimdi başlangıçta cismimin enerjisine atıyorum. Potansiyel enerjisine 5E diyeyim. Kinetik enerjisi var mı bu arkadaşın?
Şu an başlangıçta yok.
Başlangıcı düşünüyorum. Yok. Dolayısıyla mekanik enerji 5E oldu.
0. Ha 5'e.
Şimdi cisim buraya geldi hocam. Cisim buraya geldiğinde potansiyeli azalmış olması lazım.
Hı hı.
Yüksekliği azaldı çünkü.
3'e
Atıyorum 3E olsun. Şimdi mekaniğim 5E olmalı. O zaman demek ki burada kinetik enerjim kaçmış?
2'ye.
2E'ymiş. İşte zemini düşünelim.
Potan.
Yükseklik yok. 0. Kinetik demek ki 5E oldu.
5'e.
Yani bakın potansiyel kinetik mekanik, potansiyel kinetik mekanik, mekanik enerjimize hep sahip. Ne oldu? Burada potansiyel kinetiğe dönüşmüş oldu.
Burada ne olmuş hocam? Yayı sıkıştırmışım. Cismi bırakmışım. Cisim fırladı. Fırladı. Yani hızı var. Hızı olduğundan dolayı kinetik enerjisi var. O halde ilk baştaki, tabi bunun yay sabiti K, sıkışma miktarına da şurası değil X, burası X'imiz. Şöyle. Dolayısıyla başlangıçta yaydaki enerji 1 bölü 2 Kx kare eşittir buradaki kinetik enerji oluyor.
Hı hı.
Tabi bunlar nerede hocam? Sürtünmesiz ortamlarda. İkisi de, deminki de bu da. Hatta burada sürtünme var. Bakınız hocam, cismi fırlatmışım. Cisim X yolunu alıp durmuş.
Hı hı. Durmuş.
O zaman önceki enerji sonraki enerjiye, kinetik enerji sürtünme enerjisine, yani ısı enerjisine dönüştü.
Sürtünme enerjisine eşit.
Yani burada arabanın durması örneğini vermiştik ya hocam. Burada o işlemi yapabilirdik.
Hı hı. Evet.
Evet, şimdi sürtünmelerin önemsenmediği ortamda şekildeki gibi eğik atılan 2 kilogramlık cismin maksimum yükseklikteki kinetik enerjisi 64 Joule'dür. Hemen atışlardan hatırlayalım. Maksimum yükseklikte bu adamın neyi vardı hocam? Sadece yatay bir hızı vardı.
Hı hı.
V'si vardı. Kütlesi neymiş bu cismin? 2 kilogrammış. Çok güzel. Ve bu 64 Joule'lük enerjiye sebep oluyormuş. Dolayısıyla 1 bölü 2 çarpı M dediğim şey 2 çarpı V kare neye eşitmiş?
2. 64.
64'e eşitmiş.
V 8.
V eşittir 8 metre bölü saniye oldu. Buna göre cismin uçuşu... Allah Allah, ne alakası var değil mi hocam? Şimdi yatay bileşenim 8 metre bölü saniyeymiş.
8.
Şimdi bu 10 metre bölü saniye yatay ve düşeyin bileşkesinden oluşmuyor mu hocam?
Evet.
Bileşkesinden oluşuyor. Şimdi kimle kim, kim vardı?
6. 8, 10.
6, 8, 10 vardı. Dolayısıyla düşey bileşenim 6 olmalı ki bu adam 10 metre bölü saniye ile atılabilmiş olsun.
Hı hı.
G'miz 10 olduğuna göre şimdi bu adam hızı 10 olsaydı, yani düşey hızı 10 olsaydı 1 saniyede yukarı çıkacaktı.
Hı hı.
Yani aslında hızı 10'a bölerek yukarı çıkma süresini buluyorum.
Hı hı.
6'yı 10'a bölersem yani 0,6 saniye.
6 bölü 10 saniye.
Çıkışla iniş süresi eşit olduğuna göre burası da 0,6.
O da 0,6.
Dolayısıyla bu adamın uçuş süresi 1,2 saniye.
Bu arada biz adam filan atmadık. Bu adamı diyoruz ama.
Bu adam, evet, o topun. Evet. Şimdi X seviyesinden 4V hızıyla düşey olarak fırlatılan şekildeki cismin Y seviyesinden geçerken hızı V'dir. Cismin Y seviyesindeki kinetik enerjisi E1, potansiyel enerjisi E2'dir. Buna göre E1 bölü E2, tabi burada sürtünmeler önemsiz olduğunu söyleyeceğiz.
Hı hı.
Hocam bu tip soruda ben tavsiyem şudur. Hiç böyle 1 bölü 2 mv kare artı mgh'lara falan boğmayalım kendimizi.
Hı hı.
Sadece şunu yapalım.
1 bölü 2 m v kareye E diyelim hocam.
Tamam.
Tamam. Dolayısıyla hızım 4 iken kinetik enerjim kaç E olur?
16V kare.
16E olur.
Hı hı.
Çünkü hızın karesi kadar gelecek.
Evet.
Hızım 2 olsaydı kinetik enerjim 4, 3 olsaydı 9 gibi. Şimdi şuradaki kinetik enerjim, yani atıldığım andaki kinetik enerjim 16. Potansiyelim var mı?
Yok.
O zaman 0. Dolayısıyla mekanik enerjim 16E.
16.
Kinetik, potansiyel, mekanik. Şimdi cisim buraya geldi. Hızı ve kinetik enerjisi ne oldu hocam?
Hızı V'ye mi düştü? O zaman kinetik enerjisi E'ye eşit oldu kinetik enerjisi.
Evet, hızı V'ye düştü. Yukarı doğru gittiği için. Bu noktadaki kinetik enerjisi E. Potansiyelini bilmiyorum. Ama neyi biliyorum? İkisini topladığımda 16E olması gerektiğini biliyorum.
Toplama
Dolayısıyla potansiyel enerjime ne kaldı?
15'e.
Potansiyel enerjime 15E kaldı. Bana neyi soruyordu? Y seviyesindeki kinetik enerjisi E1. Yani Y seviyesindeki kinetik enerjisi E. Potansiyel enerjisi E2. Onu da 15 buldum. Dolayısıyla buradan
1 bölü 15.
15 şeklinde çıktı karşıma. Evet, gene güzel bir sorumuz var hocam. Şekildeki düşey kesite verilen yolun ZW bölümü sürtünmesizdir. Yani XZ bölümü demek ki sürtünmeliymiş. Serbest bırakılan cisim noktalardan verilen hızlarla geçiyor. XY arasında ısıya dönüşen enerji EXY, YZ arasında ısıya dönüşen enerji EYZ olduğuna göre EXY bölü EYZ oranı nedir demiş. Şimdi gene hocam burada bir sürü H'lar var, şeyler var. Böyle 1 bölü 2 M kare artı MGH'lar, E ısılar falan.
Şeyi neden vermiş?
Hiç onlara gerek yok. Neyi?
W'yu neden vermiş ki bize? EXY ve EYZ'yi soruyor sadece.
Şimdi hocam şöyle birazdan anlayacaksınız. Gene <laughs> estağfurullah işte 1 bölü 2 m kareye E dedim.
Ha, şimdi anlayamam yani. Anladım. <laughs> Tamam.
O zaman buradaki kinetik enerjim E oldu.
Evet.
Buradaki
4E.
4E oldu.
Karesini alacağız çünkü.
Evet, hızın karesi kadar. Burada 16E oldu.
16. Ha, toplam enerji mi lazım bize?
Şimdi hocam şu sürtünmesiz kısım değil mi burası?
Hı hı.
Şu çizdiğim kısım. Burada H kadar düştü mü?
Evet.
Düştü. Sürtünme olmayan bir yerde H kadar düştüğünde enerjisi ne kadar artması gerekiyormuş o zaman?
12E kadar.
12E. Dolayısıyla sürtünme olmayan her yerde 1H'ta, yani X'ten Y'ye gelirken de 12E kazanmalıydı. Y'den Z'ye gelirken de 12 kazanmalıydı. Şimdi bu adamın Y noktasındaki enerjisi 12 olması gerekirken kaç olmuş?
E olmuş. Demek ki 11E kaybı var.
Demek ki 11E'si gitmiş demek ki. X, Y'miz 11E. Şimdi Y'den Z'ye gelirken de gene H düştü. Dolayısıyla artı 12E olması gerekirdi.
3E kadar artmış.
Yani 1, 12 daha 13 olması gerekirken 4 olmuş. Dolayısıyla ne kadar kaybetmiş?
Özür diliyorum. 1'den 13'e çıkması gerekiyordu ama 4 oldu, 9 kaybetmiş.
Kiyordu, evet. 9 kaybetmiş.
Anladım.
Dolayısıyla E'ler gitti.
Valla ben çok güzel anladım. İyi dinleyin.
11 bölü 9. Yani hocam bu E'ler, şu hareketi yapmak işimizi kolaylaştırıyor gerçekten.
Evet, çok kolaylaştırıyor. Ben şuna ilk etapta anlam verememiştim. X'in değeri sonucu bulmak için.
O işte şeyi sağlıyor hocam. Yani H düşünce ne kazandığını görmemizi sağlıyor tabii. Çıkmış sorunun benzeri gibi hocam bu.
Hı hı.
Enerji korunumu sorusu çıkmıştı bu sene.
Hı.
Kütlesi 2 kilogram olan cisim 1 metre sıkıştırılmış yayın önüne yerleştirilmiştir. Yay serbest bırakıldığında cisim C noktasına kadar ancak çıkabiliyor. Hocam bu ifade şu demek. Orada duruyor. Yani enerjisi, evet tabii C şu noktası, C şu nokta.
C şurası galiba.
Cismin burada duruyormuş sayın arkadaşlar.
Hı hı.
Yani artık sadece potansiyel enerjisi var. Yolun sadece AB bölümü sürtünmelidir ve sürtünme katsayısı 0,8'dir. Yayın esneklik sabiti 200 Newton bölü metre olduğuna göre H yüksekliği kaç metredir? Hemen şunu yapıyorum hocam. E önce eşittir E sonra diyorum. Başlangıçta 1 metre sıkıştırılmış yayda depoladığım enerjim var.
Hı hı.
Yani 1 bölü 2 kx kare, K'mız 200 çarpı 1.
Çarpı 1.
Başlangıçtaki enerjim bu. Eşittir diyorum. Bu enerjinin bir kısmını şurada kaybedeceğim. Doğru mu hocam?
Evet.
Hemen onu bulayım. W sürtünme kuvvetinin yaptığı iş demektir o. Yani K çarpı M çarpı G çarpı X diyeyim. K'mız kaçmış?
0,8 2
0,8. M'imiz 2 çarpı 10 çarpı yolumuz 5. Ne geliyor burada? 80 geliyor galiba hocam, değil mi?
8 40 80, evet.
80 geliyor, evet. Yani şu adamın 80'i gitti. Artı geri kalanıyla ne yapacağım? Buraya geleceğim. Yani artı 2 çarpı 10 çarpı h diyeceğim.
20.
Buradan ne geldi?
1.
Şurası 100 eşittir 80 artı 20h. 20 eşittir 20h. H eşittir 1 metre oldu.
Evet.
Evet.
Thank you.
Evet. Burada ne oluyor hocam? Gene bir enerji korunumu var. Burada kinetik neye dönüşecek?
Kinetik potansiyeli.
Kinetik yay potansiyeline dönüşecek. Sürtünmesi yatay düzlemde kütlesi M, hızı V olan cisim yayı en fazla x kadar sıkıştırıyor. O zaman başlangıçtaki enerjisi, yani gene E önce eşittir E sonra yapıyorum. 1 bölü 2 mv karelik kinetik enerji 1 bölü 2 kx kareye dönüşüyormuş.
Hı hı.
Buna göre diyor hızı 2 ve kütlesi 4m olan bir cisim kullanılsaydı sıkışma miktarı kaç x olabilirdi? Olurdu. Şimdi bu sefer ilk enerjim ne olacak? 1 bölü 2 çarpı 4m çarpı 2v'nin karesi 4v kare eşittir 1 bölü 2 çarpı k çarpı yeni sıkışma miktarı x üssünün karesi.
4M 4V kare.
Oranladık ifadelerimizi. 1 bölü 2 m'ler gitti. V kareler gitti. 1 bölü 2'ler k'lar gitti.
Ne kaldı hocam? 1 bölü 16 sol tarafta kaldı.
1 bölü 16
Eşittir. X kare bölü x üssünün karesi kaldı.
x kare bölü x üssünün karesi.
Buradan x üssümüz 4x şeklinde karşımıza çıkıyor.
4x.
Yani bakın hocam hızı 2 katına, kütleyi 4 katına çıkarınca ancak yay sabitini 4 kat, sıkışma miktarını 4 katına çıkarabilmiş olduk.
Kütleyi de 4. Evet.
Diğer bir sorumuzda gene aynı mantıkta çözülecek bir soru. 2 kilogram kütleli cisim 2 metre yükseklikten 5 metre bölü saniye hızla fırlatıldığında L noktasında duruyor. Yolun sadece KL bölümü sürtünmeli olup sürtünme katsayısı 0,9. Buna göre KL yolunun uzunluğu kaç metredir demiş.
Şimdi bir kere bir MGH'tan 2 çarpı 10 çarpı 2 diyeceğiz değil mi?
Evet, 2 çarpı 10 çarpı 2. Bu adamın buradaki potansiyel enerjisi.
Potansiyeli 40.
Artı bir de hızlı atılırken 5 metre bölü saniyesi var.
Hızı var. 1 bölü 2.
1 bölü 2 çarpı 2 çarpı 5'in karesi 25'imiz var buradan.
5'in karesi. Toplam enerjisi şu anda 65.
Toplam enerjisi 65 mi yaptı hocam?
65.
65 jüllük bir enerjisi var. Şimdi durması demek bu enerjinin tamamının sıfırlanması demek.
Sıfırlanması.
Yani tamamının ısıya dönüşmesi demek.
Hı hı.
Isıya dönüşünce ne yapıyorduk hocam? K, M, G sürtünme kuvveti çarpı X diyorduk.
Çarpı x. Çünkü özür diliyorum. Buraya kadar gelip buradan itibaren artık enerji dönüşmeye başlıyor.
Buyurun estağfurullah. Tabi. Buradan itibaren ısıya dönüşmeye başlıyor. Bu ana kadar sürtünme yok.
Hı hı.
65 eşittir 0,9 çarpı 2 çarpı 10 çarpı X. Buradan ne geliyor?
18. 65 bölü 18.
X eşittir 65 bölü 18.
Çok iğrenç bir sayı seçmişsiniz.
Evet.
65 bölü 18 olarak kalıyor.
65 bölü 18 metre.
Kalıyor. Muhtemelen siz burada normal bir değer yazdınız ama Bekirsel.
Evet. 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 Yok. Ben de şaşırmış olabilirim. Bekir'i şey yapmayalım.
Hı hı.
Bu sefer yapalım şey.
Yapalım yapalım. Yapalım.
Bekir'i şey yapalım. Tamam.
Bekir'i dövelim.
<laughs> Evet.
Buyurun hocam siz. Ben buna kontrol ediyorum.
Sürtünmesiz ortamda şekildeki gibi eğik olarak atılan cismin maksimum kinetik enerjisinin minimum kinetik enerjisine oranı nedir diye sormuş.
Hı hı.
Şimdi burada V0 hızıyla atılmış. 53 var ya hocam burada. Şeyi de verelim şurada.
Hı hı.
Sin 53 0,8 cos 53 0,6'yı da verelim. Şimdi şuna 5V0 desem.
Hı hı.
Şuraya 3V0 desem. Şurası da 4V0 olur mu?
4 ve 0. Doğru.
40V0 yazdım. 4V0 olur. Evet. Şimdi minimum kinetik enerjisi neredeki kinetik enerjisidir?
Tepe noktası.
Tam tepe noktasındaki kinetik enerjisidir.
Maksimum potansiyel, minimum kinetik.
Evet, maksimum potansiyel, minimum kinetik. Dolayısıyla E minimum ne olmuş oldu?
1 bölü 2 çarpı M çarpı 9V0'ın karesi oldu.
Doğru.
Maksimum ise direkt atıldığı anda, yani en büyük hız maksimum hız dediğim şey atıldığı anda ya da yere çarptığı anda sahip olduğu enerjidir ve tek başına o enerjidir.
Hı hı.
Dolayısıyla 1 bölü 2 çarpı M çarpı 5V0'ın karesi yazacağım.
Hı hı.
Yani 25V0 kare. 1 bölü 2'ler M'ler V0 kareler.
25 bölü 9.
5 bölü 3 olur mu bu hocam?
Olmaz.
Heh, tamam. Bölme yapıyorum çünkü karekökünü almam lazım.
Bir daha yap. Bu arada kinetik enerjide şu dikkatimi çekti. Potansiyel enerjide her zaman için yüksekliği kullanıyoruz ya da yay potansiyelini kullanıyoruz ama kinetik enerjide vektörel olarak verilse bile ilk hız yatay veya dikey bileşen değil.
Tabii. Heh.
Burada yatay bileşeni aldık çünkü dikey bileşen sıfırlandı artık.
Evet. Ama atıldığı anda farklı bir doğrultudaydı.
Tek hız bu. Ya, atıldığı anda bileşke vektörü aldık. Hı hı.
Dolayısıyla buradan neyi söyleyebiliriz? Enerjinin ya da işin skaler bir büyüklük olduğunu söyleyebiliriz.
Evet.
Evet. <coughs> Son kısmımıza geldik hocam şimdi. İş ve enerji arasındaki ilişkiye bakıyorum.
Hı hı.
Bir cisim üzerinde kuvvetin yaptığı iş enerjideki değişime eşittir. Yani yapılan iş kinetiğini de arttırır, potansiyelini arttırır, ısı enerjisi varsa onu arttırır. Yani pek çok şeyi ne yapabilir? Arttırabilir.
Hı hı.
Ama ikinci özelliğimizde ise net kuvvetin yaptığı işi söylemiş hocam. Bu sadece kinetik enerjideki değişime eşittir diyeceğiz.
Değişme eşittir. Peki.
Şimdi eğim açısı 30 derece olan şekildeki sürtünmesi eğik düzlemin X noktasında durmakta olan cisim eğik düzleme paralel olarak uygulanan F kuvvetiyle L noktasına kadar çekiliyor. Ve bu noktadaki kinetik enerjisi 2 MGH oluyor. Hocam MGH potansiyel enerjinin formülü değil miydi? Yani sonuçta şunun karşılığı bir enerji. Yani atıyorum MGH 10 Joule ise o diyor ki 20 Joule enerjiye sahip.
Hı hı.
Yani bu MGH'a ne yapmıyoruz?
Dokunmuyoruz.
Takılmıyoruz. Yani o MGH şeklinden de ifade edebiliriz kinetik enerjiyi.
Evet. Bir de zaten potansiyelle kinetik birbirine eşlenebiliyor, toplanıyor.
Tabii.
Ortak birimde birleşebilirler.
Yani aynı birimleri olduğu için bu şekilde ifade edebilirim. Buna göre F kuvveti kaç mg'dir? Şimdi burası 30. Karşısı H.
Evet.
90'ın karşısı ne olur? 2H. Yani bu cisim üzerinde F çarpı 2H'lık bir iş yapılmış oluyor. Doğru mu?
Doğru.
Peki ben bu işi yaptığımda, yani cismi buraya getirdiğimde yaptığım iş buna MGH kadarlık bir kinetik enerji kazandırdı.
MGH. Evet.
Artı bu noktada bir hızı oluyormuş.
O da 2 MGH.
O da 2 MGH'lık kinetik enerjiye sebep oluyormuş. Dolayısıyla F çarpı 2H eşittir 3 MGH dedik. Buradan H'ları götürdüm. F dediğim şey
3 mg bölü 2.
2 çıktı.
Güzel.
Diğerinden yapalım mı hocam?
Olur.
Hani şey dedik ya, net iş. Net iş meselesini söyledik ya.
Tamam. Hı hı.
Şimdi burada bu tarafa, şimdi aşağı doğru MG'si var ya bu adamın.
Evet.
Şu tarafa doğru da MG Sin 30'u var, doğru mu?
F0. Hı hı.
Yani dik olan kosinüstü. Burası 30 oluyordu falan. Şimdi kosinüs 30, ay sinüs 30 0,5 olduğu için net kuvvet, bu cismin üstündeki net kuvvet F eksi mg bölü 2 çarpı yolum 2h.
Hı hı. MG bölü 2'yi şeyden yazdın. 1 bölü 2 yazdınız.
Tabii sin 0,5 yerine 1 bölü 2 yazdım. Kinetik enerjideki değişim eşittir dedik.
Hı hı.
Net kuvvet, yapılan net işi buldum şu anda. Bu kinetik enerji.
Hı hı.
Yani potansiyeli dikkat etmeyeceğim. Dikkate almayacağım.
2 MGH.
2 mgh. H'lar gitti mi?
2'ler gitti.
2'ler gitti mi?
Evet.
F eksi mg bölü 2 eşittir mg geldi.
Evet.
Buradan gene yani aynı şeyi iki yoldan da bulabilirim.
3 MG bölü 2 çıkacak.
Cisimler serbest bırakıldığında 2m kütleli K cismi yere ulaştığı anda L cisminin kinetik enerjisi kaç mgh olur? Bu tip sorularda şunu yapıyoruz hocam. Enerjideki değişme miktarı
Hı hı.
yani L'de K'da arttıysa diğerinde de azalacak.
D de azalacak.
Yani ona bakacağım.
Denge sağlanacak gene.
Önce azalan.
Bu ikisi birbirine bağlı olduğu için bu şekilde.
Tabii.
Tek bir cisim gibi düşünülüyor aslında.
Tabii. Tabii tek bir cisim gibi düşüneceğiz.
Evet.
Şimdi K cismi yere ulaştığında ne kadarlık bir enerji kaybetti?
2 MGH.
2 mgh kaybetti. Kaybedilen enerjimi yazdım.
O zaman o kazanacak 2 MGH.
Eşittir kazanılana diyeceğim. Şimdi bu ip H kadar çekilmiş oldu. Doğru mu hocam?
Doğru.
Yani atıyorum şu cisim bu yüksekliğe gelmiş oldu. Yani H kadar hareket etti. Peki yerden ne kadar yükseldi?
H bölü 2 kadar.
Burası 30 sa şurası da 30. 90'ın karşısı H ise yani şuraya H kadar çektim ama cismim H bölü 2 kadar yükseldi. Yani MGH bölü 2 kadar potansiyel kazandı.
Hı hı. MGH bölü 2 artı.
Artı. Şimdi L cismi yere çarptığında bir hızı var. Doğru mu hocam?
Doğru.
Aynı hıza
1 bölü 2 mv kare.
1 bölü 2. Hocam şöyle hızlar aynı ya.
Hı hı.
Birinin kütlesi 2M, diğerinin 2M. O zaman bunun kinetik enerjisine E diyeyim.
Hı hı.
Bunun kinetik enerjisine 2E diyeyim.
4E. E mi 2E mi?
2E hocam, kütle 2. Hız aynı ya. 1 bölü 2 mv kare, 1 bölü 2 2 mv kare.
Pardon, ben V'nin karesini alır gibi kütlenin karesini alıyorum.
<laughs> Tabii kütle arttığı için hız 2V olsaydı doğruydu ama kütle 2M olduğu için hızım 2, kinetik enerjim 2E olacak.
Doğru. Evet. 2. 2 katı. Hı hı.
Dolayısıyla şurada kaybedilen enerji L'nin potansiyelini arttırdı.
Hı hı.
L'ye E kadarlık kinetik kazandırdı. Bir de K cismi yere bir hızla çarptığı için K'ya bir kinetik enerji kazandırdı.
2.
Dolayısıyla attık karşıya.
Toplam kaybedilen enerjiyi toplam kazanılana azalırız.
Evet, kaybedilen enerji kazanılana eşitledik.
Tamam.
3E oldu. 3'ler gitti.
MG.
E eşittir MGH bölü 2 de oldu. Bize neyi soruyordu? L cisminin kinetik enerjisini soruyordu.
E'yi soruyor yani.
Evet, E'yi soruyor. Hocam şimdi burayı geçmeden şöyle bir şey söyleyeyim. Şimdi bu sistemde K'nın mekanik enerjisi azaldı mı?
Evet.
K'nın mekanik enerjisi azaldı. L'nin mekanik enerjisi arttı mı?
Arttı.
Peki K ve L'den oluşan sistemin mekanik enerjisi arttı mı?
Düşünüyorum onu. Değişmez.
Heh, değişmez. Yani bu sistemde K cismi enerjisini kaybediyor.
Hı hı.
<clears throat> Normalde hiçbir azalma olmaması lazımdı.
Ama öyle bir sordunuz ki sanki arttı demem lazım bir şey ama değişmiyor.
<laughs> Ama şimdi K cisminin enerjisi azalıyor. Yani normalde korunacaktı ama L'yi de kendiyle beraber getireceği için, getirdiğinden dolayı bu K'nın enerjisinin bir kısmı L'ye aktarılıyor. Dolayısıyla hani öncüllü sorularda çıkarsa bu sistemi hareket ettiren arkadaş bu olduğu için bunun mekanik enerjisi azalırken bu adamın mekanik enerjisi artıyor diyebilirim.
Hı hı. Tamamdır.
Evet. Şekildeki yolun A noktasından E kinetik enerjisi atılan M kütleli cisim B noktasına kadar çıkıp dönüşte
B noktasında duruyor.
yok şu G noktası.
Hı hı.
G noktasına kadar çıkıp dönüşte B noktasında duruyor.
Yani şöyle geliyor, bir daha böyle geliyor, burada duruyor.
Geliyor, evet. Tabii tabii. Şimdi buna göre başlangıçtaki E kinetik enerjisi kaç mGh'tır? Şimdi hocam böyle sorularda ne yapıyoruz? Birinci adım ilk gittiği noktalar. A'dan nereye geldi? G'ye geldi.
Hı hı.
O zaman ilk eşitliğimi A ile G arasında yazacağım. Şimdi bu adam E kadarlık bir kinetik enerjiye sahip A noktasında.
Doğru.
Bir de nesi var? 2H'lık bir yüksekliği var. Yani artı 2 MGH'ı var.
MG2H.
Evet, 2 MG 2H'tan 2 MGH var.
Hı hı.
Eşittir diyorum. Şimdi bu yoldan giderken belli bir sürtünme
Hı hı. Sürtünme var mı orada?
B noktasında duruyor.
Ama sürtünme olmasa
Sürtünme olmasa E'yi direkt bulmuş olurduk ama o zaman B şeyde, evet, dönüşte B'de durma ihtimali yoktu.
B'de durmazdı. Devam ederdi.
Demek ki sürtünme var.
Devam eder.
Dolayısıyla ama şöyle bir eklesek hocam. BG arası.
Hı hı.
Yani burada durmuş ya.
Hı hı.
BG arası sürtünmelidir diyelim. Evet. G noktasında 3 MGH var.
3 MGH artı.
Artı E ısı değeri var.
Doğru. Isıttım biraz orayı.
Tamam. Şimdi bu A ile G, yani sürtünmeye harcanan enerjiyi bu şekilde ifade ettim.
Hı hı.
Şimdi G'den dönüşte de B'de durmuş. G'de nesi var?
3 MGH
3 MGH var sadece.
eşittir.
Eşittir. Bu burada E ısı gene gitti.
E ısı artı 2 MGH.
E ısı oldu. Artı 2 MGH. Dolayısıyla buradan ne geldi?
E ısı MGH eşit.
MGH geldi.
Buraya da MGH yazabiliriz.
Yerine yazdım. E artı 2 MGH eşittir.
Eşit.
E 3 artı E ısıyı da 1 buldum. 4 MGH. Buradan E değerim.
2 MGH.
Yani 2 MGH şeklinde karşıma geldi.
Güzel.
Evet. Son olarak enerji kaynaklarımız var hocam. Enerji kaynaklarımız kaça ayrılıyor? İkiye: yenilenebilir ve yenilenemez kaynaklar olmak üzere. Yenilenebilir ne demek? Kullanıldıkça rezervleri tükenmeyen enerji kaynaklarına yenilenebilir enerji kaynakları diyoruz. Nedir bunlar? Güneş enerjisi. Yani güneş enerjisini, güneş enerjisi bitmez.
Bitmez. Ya da biz bitiremeyiz ya da bitiririz.
Biz bitiremeyiz. <laughs> Bitiremememiz lazım. En azından bitiremememiz lazım. Rüzgar enerjisi, jeotermal enerji, biyokütle enerjisi, hidrojen enerjisi, dalga gelgit enerjisi gibi türler hocam nedir? Yenilenebilir enerji kaynaklarına örnektir.
Enerji kaynakları.
Yenilenemez enerji kaynaklarımız sadece iki tane: nükleer enerji ve fosil yakıtlar. Fosil yakıtlar zaten savaşların şeyleri falan filan cartlar, bir sürü şeyler var bunlarla ilgili.
Hı hı.
Petrol, kömür ve doğalgaz fosil yakıtlar ve nükleer enerji yenilenemez kaynakları olarak ifade edilecek.
Diyoruz, burada tamamlıyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Evet.
Kendinize iyi bakın.